Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda projeksiyon dönüşümünü anlatacağım. 3 tane verimiz var şu an. Bu mesela ED50 UTM Zone 36. Diğer verimiz yani Ankara sınırımız UTM'den WGS 84. Bu da ED50 yine UTM 36. zone. Diğer verilerimiz yani ED50'lerimizi WGS'ye çevireceğiz burada. Bu pafta bölümlenmesinde kullanabilirsiniz. Türkiye'de 35, 36, 37 ve 38. bölgelerimiz var. Altılık UTM derecesine göre. Ankara 36. bölgededir. Yani seçerken UTM 36. bölgeyi seçmeniz lazım. Pafta bölümlenmesi yaparsanız da I ve J 27, 28, 29, 30'dur. Ağrı ya da herhangi bir ilişki 38. zon. İzmir'e de baktığımızda 35. bölgededir. Yani hangi bölgeyi kullanacaksanız bu haritadan seçip ona göre bölgesini seçmemiz lazım. Yani 35, 35, 36, 36, 37, 38 gibi. Arama kısmından Search'ten Project diyoruz. Çevireceğimiz projeksiyon dönüşümü yapacağımız veriyi seçiyoruz. İlçeyi seçtik mesela, attık input kısmına. Gördüğünüz gibi ED50. Output kısmından da WGS84 36'yı seçiyoruz. Import kısmından eğer hazırda verimiz de varsa oradan da direkt otomatik seçerseniz projeksiyon otomatik olarak tanımlanıyor. Seçmenize gerek yok. Verimiz hazır. Şu an projeksiyon tamamlandı. Diğer alttaki verimiz ED50'ye göre yeni yaptığımızda WGS 84'e göre tanımlandı. Çok küçük bir oynama yapıyor ama projelerinizde buna dikkat edin. Hatalı sonuçlar elde edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hafif bir oynama yapmış. Bu yaptığımız işlemin doğru olduğunu gösteriyor. Özellikle shapefile'lerde ArcGIS'de dönüşüm yapabilirsiniz. Ancak rasterlarda raster verinin projeksiyon dönüşümünde bu sistemi önermem. Onun için de Global Mapper diye bir programımız var. Onu kullanacağız zaten biraz sonra. İsterseniz de tek tek kendiniz de seçebilirsiniz. Dediğim gibi UTM, WGS 84 Kuzey bölgesi 36. zonu seçeceğiz. UTM 36. zon seçtik. Tamam diyoruz ve verimiz hazır. Dediğim gibi analizlerde bu projeksiyon sistemlerinin hepsinin tüm verilerimizin aynı olmasına dikkat edelim. Diğer türlü yaptığımız analizler yanlış olabilir. Global Mapper'ı internetten de bulabilirsiniz indirip. Verimizi seçiyoruz. Herhangi bir veri shapefile'de olur, raster'da olur. Dediğim gibi raster'ı kesinlikle Global Mapper'dan yapmaya devam çalışalım. Tool'dan Configure.
Buradan projeksiyondan, projeksiyon kısmından istediğiniz projeksiyon seçebilirsiniz. Biz UTM'e çevireceğimiz için UTM seçtik. Diğer kısım 36. bölge WGS 84 meters olarak seçtik. Tamam dedik. Gördüğünüz gibi oynama yaptı ve düzeldi. Export'tan da eğer vektör veri ise shapefile, rastersa raster, elevation grid dediğimiz yerde DEM'leri kullanmak amacındadır. Bu shapefile'de export kısmından da kaydedeceğimiz klasörü seçiyoruz. OK'lediğimizde de zaten işlemimiz bitiyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.